Osmanlı Devleti'nin izlediği bu iskan politikasıyla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulabilir? Osmanlılar Balkanlarda fethettikleri yerlere Anadolu'dan götürdükleri Türkleri yerleştirmişler. Bu yerleştirmelerde özellikle konar göçerleri tercih etmişler. Yani arkadaşlar özellikle göçebe hayat sürenleri yerleşik hayata geçirmeyi hedefliyorlar ve Balkanlarda fethettikleri yerleri Türkleştirmek amacıyla Anadolu'dan götürdükleri Türkleri o bölgelere yerleştiriyorlar. Fethedilen bölgelerde aynı zamanda nüfus dengesini sağlamak istiyorlar. Çünkü arkadaşlar gayrimüslim nüfusun fazla olması demek o bölgede aslında e, tam olarak bir e, Türk unsurunun varlığının hissedilmemesi demektir. Ancak Anadolu'dan da çok fazla yerleşik yaşamdaki insanları alıp e, Balkanlara götürürlerse bu sefer de Anadolu'daki denge bozulabilir. Bu yüzden özellikle göçebeleri tercih ediyorlar ki fethedilen bölgelerde nüfus dengesi sağlansın. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.